Chat böyle mi iyi? Neyse. Neyse neyse haydi. Şuna bakalım. Ruhi Çenet'in en obez şehrinden 24 saat. Sonu beni şok etti. Bakalım. Ortada iyi mi? Chat'i de ortaya aldık. Burası mı? Okey. Okey, devam ediyoruz.
Neredeyse her iki kişiden biri obez ve geri kalanların çoğu ise sağlıklı kilonun üzerinde.
Sensin obez. Benden bahsediyor.
Gördüğümüz insanlar ciddi
Nasıl siktir?
sağlık sorunları ve erken ölüm riskiyle karşı karşıya.
Ay.
Arabayla ilerlerken 2 dakika içerisinde 10 tane fast food restoranı gördüm. Bu nasıl şehir
Beni buraya koysanıza. Beni buraya koysanıza.
planlaması? Fast food diyarında gibiyim.
Bu şehir insanları
Bu arada kendimi tutmazsam yakında ben bu arada ya.
yataklarından çıkamayacak derecede şişmanlatmak için tasarlanmış.
En son tartıldığımda 342 kiloydum.
Tövbe estağfurullah.
Şu an kaç kiloyum bilmiyorum.
Dayı yarrağın gözükecek, yavaş la.
O zamandan beri odamdan dışarı bir adım atmadım.
McAllen'da yaşayanlar günde en az 3 defa fast food yiyor. Her gün ihtiyaç
Oy. Ama soğanı karamelize isterim bu arada.
duydukları kalorinin neredeyse 3 katını tüketiyorlar. Kızartılmış, yağlı ve kremalı yiyeceklere iştahları oldukça yüksek.
Bu 2250 kalori
Bunun siki zaten 50 kilodur. Adam taşaktan yürüyemiyor. 150 kilosu 70 kilosu taşak.
ve sadece tek öğünlük bir yemek burası için sıradan.
Çoğu su içmek yerine yılda yüzlerce litre kola içiyor.
Oha.
Şehirdeki yoğun talep nedeniyle Coca-Cola burada dev bir dağıtım ağı kurmuş. 20 dakikadır dışarıdayız ve yürüyüş yapan, koşan ya da bisiklet süren birini hiç görmedim. Şehir planlamasında kaldırım, bisiklet yolu yetersiz.
McAllen'da yürümek imkansız.
Buranın havası da pistir lan o zaman. Her tarafa arabayla, uçakla, otobüsle gidiyorlarsa.
Ne bir ağaç gölgesi ne de doğru düzgün bir yaya geçidi var.
Şehirdeki insanları gözlemlemek için bir alışveriş merkezine giriyoruz.
Şurada bir kahvaltı mekanı var. Ve bir restoran daha.
Tam bir fast food tuzağı.
Evet, aynen öyle.
Dünyada birçok alışveriş merkezinde bulundum ama böylesini hiç görmemiştim.
Hava yağ kokuyordur. Aynen öyle. Bak bence de hava yağ kokuyordur.
AVM girişinde motorlu scooterlar var. Gördüğünüz gibi bazıları çoktan kiralanmış bile. Sabahın erken saatlerindeyiz. Bu araçlar yürümek istemeyenler için.
Aa.
Halkın hareketsizlik seviyesi öyle bir noktaya gelmiş ki mağaza gezmek bile onlara zor geliyor. Ve bu durum tüm McAllen için geçerli.
Yine girişte yürümek istemeyenler için hazır bekleyen motorlu scooterları görüyorsunuz.
Oğlum harbiden nasıl bir şey lan?
Obezite geçtiğimiz her yerde. Geniş bel
Bacım vallahi kurtulmak reis, kurtul buradan.
çevreleri, sarkan deriler, yürürken birbirine sürten bacaklar. Sağlıklı kiloda birini
Ay pişik olmuştur orası. Ay. Şehir obez olmaya teşvik etmiyor.
görmek bir istisna.
Direkt ol diyor.
İnsanlar yavaş yürüyor, vücut ağırlıklarını taşımakta zorlanıyorlar.
Bence de öyle bak, bence de öyle.
Dünyanın en obez şehri burası. Sizce bunun nedeni nedir?
Çünkü buradaki yemekler yağlı ve çok lezzetli.
McAllen, Meksika sınırına
Lezzetli değil ablacım, yağlı olduğu için size lezzetli geliyor. Değil lezzetli. Şunu anlayın ya.
Yakın düşük gelirli bir Amerikan şehridir. 150 bin kişilik nüfusuna karşın 500'den fazla fast food işletmesiyle buradaki fast food yoğunluğu ABD ortalamasından yaklaşık 6 kat daha
Türkiye'de ne kadar? Türkiye kaç tane fast food yeri var? Yok mu? Kaç tane mesela böyle 600 tane amına koyayım. Ha.
fazla. Geleneksel yemekler dahil food yoğunluğu ABD ortalamasından yaklaşık 6 kat daha fazla.
Ne dedi? Oha.
Geleneksel yemekler dahil
ABD'de bir de fast food falan çok ha.
bol kızartma ve peynir eklenerek yüksek kalorili yemeklere dönüştürülüyor.
Oy.
Brandon, McAllen'da bir diyetisyen.
Hastalarının en
Onun sikeyim ne iş yapıyordu, yapmıyordur ya da bu ya. Yapıyor mudur? Yapıyor mudur, yapmıyor mudur ya? Burada diyetisyen işe yarar mı?
karşılaştıkları sorun ne?
Yedikleri yemeklerin kalorisini hesaplamakta ve porsiyonlarını ayarlamakta zorlanıyorlar.
Amerika dev porsiyonlu yemekleriyle bilinir. Meksika'da ise yemekleri israf etmek uygun görülmez. Bu iki ülke
Reisi gördün mü? Ruhi'yi görünce Ruhi zayıf ya.
porsiyonlu yemekleriyle bilinir.
Baktı.
Meksika'da ise yemekleri israf
Bak. E ben amına kodum, ne işim var burada? Senin yiyeceğinin iki katını yiyeceğim şimdi diyor.
etmek uygun görülmez. Bu iki ülke sınırındaki McAllen her iki kültürden de etkilenir, dev porsiyonları doysalar bile bitirmeye çalışırlar.
Ay.
Burada günde 10.000 kaloriden fazla tüketen insanlar var mı?
Aa evet, kesinlikle.
Yarısından çoğu.
Bu kültürel alışkanlıkların yanı sıra şehir planlaması da obezitenin önünü açıyor. Bu
Köpeğe de yapacaklar kardeşim.
şehir arabalar için tasarlanmış.
Köpeğe de yapacaklar.
Çoğu park şehir merkezinde değil. Evinizden çıkıp yürüseniz ulaşmanız 2 saat sürüyor. Arabayla ise 20 dakikada ancak varabiliyorsunuz.
Burada insanlar günde 20 dakikadan az hareket ediyor. Çok fazla yemek ve yapılan egzersiz çok çok az.
İzlerken obez oldum. Ben de ben de.
Bir günde yaklaşık kaç adım atıyorsundur?
Emin değilim. Günde en azından 1,5 kilometre yürümeye çalışıyorum.
1,5 kilometre sadece 2000 adım eder. Yetişkinler için önerilen 10.000 adımın çok altında ve halkın çoğu bu hedefe ulaşamıyor.
1,5 kilometre ne amına koyayım?
Park olmadan egzersiz nasıl yapıyorlar?
Parklar var. Bence sorun sıcak olması. Ya da bazen insanlar dışarıda olmak istemiyor.
Evet.
Tüm yıl süren 32 derecelik sıcaklık dışarıda spor yapmayı zorlaştırıyor. Aktif kalmak çoğunlukla spor salonuna para vermeyi gerektiriyor. Bu fast food şehrinde köşe başı çıkan reklamlar bilinçaltımızı işgal ediyor.
Daha fazla
Bu sürtük farklı bir yayına gitmiş. Ah lan. Ayıp etmiş. Şerefsizlik yapmış.
yemek, daha fazla eğlence
Ondan sonra da gelip burada şerefsizlik yapacak.
mi?
Ayıp.
Bu restoran doğrudan ebeveynleri hedeflemiş.
Bazı restoranların çocuklara ücretsiz gibi kampanyaları var. Bu sağlıksız beslenme alışkanlıklarının erken yaşta oluşup ömür boyu sürmesine
Oo. Oğlum bu bildiğin fast food zincirlerinin yaptığı tuzak lan. Küçük yaştan şey yapıyor.
Küçük yaştan beri şey yapıyor. Ondan sonrası direkt zaten. Onu gördüğüne göre sen de gittin. Doğru. O da var. Ayıp lan dost ateşi sana da. Ayıp lan sana da kardeş. Biz burada yayındayken sen gidiyorsun. Vay be.
Yol açıyor.
Bugün ABD'de her 10 çocuktan 4'ü aşırı kilolu ve bu çocukların yarısının 35 yaşına kadar obez olması bekleniyor.
Eyvallah.
Bunun temel nedenlerinden biri çocuklukta oluşan yağ hücrelerinin kalıcı olması.
Olmuş bile ki.
Kilo verilse bile bu hücreler yok
Olsun, sürtüyü de linçleyin. Ben seni linçleme taraftarıyım.
olmaz ve beyne sürekli beslenme sinyali gönderir.
Ayıp ettin.
11 yaşında falan olmam lazım. Tartıda 118 kiloyu görmüştüm.
Belgeselin ilerleyen bölümünde 340 kilogram ağırlığıyla dünyanın en kilolu insanlarından birinin yaşadığı acı verici gerçekleri göreceğiz.
Ayıp ayıp. <clears throat> Şerefsizlik bu.
Yemeğimi yiyip tıka basa doysam bile beynim bana "O, bu güzelmiş, yemeye devam" derdi.
Bu jeton ona girsin. Bana mı girsin?
Böyle değil mi?
Girsin.
Evet, aynen öyle. Burada.
Ayakkabı kaç numara lan?
Şehirde obezitenin neden bu kadar yaygın olduğunu anlamak için bir gün boyunca sıradan bir yerli gibi
Bu da Rotte sana. Eyvallah eyvallah. Hem gidiyorsun. Anaya zaten etsen aramız fena bozulurdu da. Ana demedim. Ona. Sürtüye. Sürtüye dedin zannettim. Ona yazdın zannettim de.
besleneceğim.
Güne kahvaltıdan önce 390 kalorilik bir kahveyle başladım.
Burası için sıradan bir güne başlama içeceği.
İnsanlara göre bu bir tatlı çeşidi mi
Oha. İçeriye bak. 70 gram karbonhidratın 50 gramı şeker zaten.
yoksa kahve mi?
Kahve.
Peki bu büyük boy değil mi?
En büyüğü değil.
Saat
Bir de en büyüğü değil bu. Orta boy herhalde.
9.30 kahvaltı vakti. Mekan içeride bir masa için sırada bekleyen insanlar.
Kahve.
Protein 2 gram. Faydalı faydalı. Faydalı.
Peki bu büyük boy değil mi?
En büyüğü değil.
Saat 9.30 kahvaltı vakti. Mekan içeride bir masa için sırada bekleyen insanlarla dolup taşıyor. Adımımı atar atmaz tereyağı kokusu
Size bir soru. Bu yere gitseniz belli bir süre, mesela ben şu an tiksindim biliyor musun çoğu şeyden. Kendimden de tiksindim yani. Buraya gitseniz kendinizin kilolu olacağını düşünüyor musunuz? Yoksa bırakıp ben diyet mi yaparım? 2 güne obezim net. Yani fast food çok seviyorsun.
alıyorum.
Bir sürü seçenek var.
Sağlığına zarar
Olmam biliyor musun ben? Büyük ihtimal yani. Yine bu civarlarda olurum. Böyle olmam.
vermek ya da şişmanlamak
Bak şimdi gideceksin düşün. Çocukluktan beri yapsan elinde olan bir şeydi zaten. Çocukluktan o şeyi almış oluyorsun. Ama şu an gitseniz mesela yani çok seviyor musunuz? Evet ya. Ne evet ya?
Çok haklı. Şerefsiz, başka yayıncılardaymışsın. Ayıp lan.
İsteyenler için seçenek bol. Burada genelde ne sipariş veriyorlar?
Herkes yağlı ve reçelli büyük boy pankekimize bayılır. Şehrin en iyi
Geldi dost atışı. Sürtük çift taraflı çalışıyor. Ha, öyle. Sattın sürtük. Sürtük seni sattın.
pankekini biz
Karnından konuşma kardeş. Ne karnımdan konuşacağım?
yapıyoruz.
Masada neler var?
Cheddarlı, salamlı bir omlet ve yanında çikolata parçacıklı ve tereyağlı 2 adet pankek. Üzerinde bulunan tereyağı ekstra kalori olarak ekleniyor.
Iy, ı.
Gerçekten şekerli. Bu kahvaltı değil, resmen tatlı. Toplamda kaç kalori yapıyor bunlar?
Oo, neyse proteini varmış. Proteini var. Protein seni, ben seni takip etmiştim. Dost atışı senin ne işi vardı oralarda dost? Onu da söyledik. O ayıp etti. O zaten o ayrı. O şerefsiz. O şerefsiz. Ayıp ayıp. Protein 25 gram, karbonhidrat 100 gram, 35 gramı şeker, 50 gram da yağ var.
Aşağı
Oğlum bak, bir insanın alması gereken kalori yağ miktarı ortalama, ben şu an 90 kiloyum. Almam gereken 50-60 gram yağ, tamam mı? Adam tek bir kahvaltı öğününde zaten 60 gram yağ alıyor.
yukarı 1100-1200 kalori.
Ödemeye geldik. Burada alabileceğimiz bir sürü atıştırmalık var. Daha yeni yemek yemişken niye bu abur cuburları alalım?
2 saat sonra bir pastanedeyiz. Çünkü McAllen'da
Protein var, boş yapma. Protein senin daha alacağın protein %25'ini karşılamıyor, biliyor musun Rotto? %25'ini karşılamıyor senin aldığını. Ruhi Çenet niye dublaj yapıyor? Sporcu adam mısın Expo? Yo. Ama bir ara spor yaptığımda, bundan 3-4 ay önce yaptığımda hesaplamıştım. Ortalama 200 gram falan herhalde protein gerekiyordu. 100 bir şey falan da karbonhidrat, 50-60 gram da yağ.
kahvaltıdan sonra
Bu benim kilomu böyle hafif zayıflamak için, haftada 1-2 kilo vermem için gereken şey bu.
unlu mamuller tüketilir.
Daha sağlıklı bir seçenek yok mu?
Her şey şekerli ve yağlı.
Kremalı çörekler, dolgulu donatlar, şekerli kurabiyeler. Her biri 500 kalori civarında. Ve çoğu insan bir tanesiyle kendisini sınırlamıyor.
İyi.
Tadı çok iyiymiş.
3 tanesi 1500 kalori eder.
<laughs> Aşağı bak, aşağı. Şuna bak. 8 gram <laughs> protein var. Tamam. Protein var kardeşim. Protein var. 165 gram karbonhidratın 100 gramı şeker. Oğlum 100 gram şeker ne demek lan? Bir bardak var mı lan 100 gram şeker? 100 gram şeker kaç bardak? Bir çay bardağı. Ananı avradını.
Şu kadar şeker yani. Abu. 85 gram da yağ.
Yani bir kişinin neredeyse günlük enerji ihtiyacının tamamı. Bu gibi tatlılar yendiğinde kan şekeri yükselir ve vücut insülin hormonu salgılayarak bunu düşürmeye çalışır.
Üstüne de şeker serpmişler herhalde.
Halk tatlılarını genellikle kahveyle tüketir. Bu yüzden yandaki kahveciye
Oo, kahveyle okey babacığım. Tüm o yağlar, şekerler eridi. Ama kahve nasıl bir kahve? Şimdi ona bakalım.
girdik.
İçerisinde 8 Oreo, 4 top dondurma, krem şanti, çikolatalı sos ve 4 shot espresso var.
Oo babacığım, espresso love. Sürtüyor chatte linçleyeceğiz. Tepeyi terk etti pezevenk diye. <laughs> Kahve eritti, eritti bitirdi. Ama kahveye bak babacığım. Kahveyi görüyor musun? Gelmeyin üstüme. Ayıp lan sana çakal.
Genelde bu mu sipariş ediliyor?
Evet.
Bıraktım size.
Bayağı büyük bir kahve.
İnsanların günlük alması gereken kalorinin yarısını elimde tutuyorum.
920 merak ettim. Ne kadar şeker vardır lan içinde? Görmedik, daha görmedik. 105 gram kalorisi var, şey varmış, karbonhidratı varmış. Ne kadar şeker? Bence 60 gram, 65 gram bir şekeri var bunun içinde. 2 bardak yok lan, o kadar değil de 65 gram şeker. 100 gram karbonhidratın bence 65 gramı şeker.
Yaklaşık 920 kalori. Bu
O siktir. Bu tek başına şuradaki tatlılardan fazla. Şu kadar tatlılardan. Köy evi diye bir arkadaşım vardı. Çok genç yaşta gitti dersiniz. Amına koyayım seni. <clears throat>
içecek 33 adet küp şeker kadar şeker içeriyor.
İyi.
Bu şekilde beslenmek kalori.
Hı?
Bu içecek 33 adet küp şeker
Oha. Oğlum biz bir bardağa, çay bardağına bazen iki tane atıyoruz. Çok şekerli oluyor. Ben çayı şekersiz içiyorum da. Bunun içinde 33 tane var. Yani 15 bardak, 16 bardak şey lan. Çay içiyorsun küçük.
kadar şeker içeriyor. Bu şekilde beslenmek sadece gözle görülür bir kilo artışına değil, aynı zamanda iç yağlanmaya da sebep olur. Bu yağ iç organları çevreler ve ölümcül hastalıkların önünü açar.
Bardak durdurur ki. Buraya bardak durdurur çayı. Expo kimle konuşuyorsun kodum? Sizle konuşuyorum. İşte sizin sikinizde yok.
Çok şekerli öğünlerle güne başladığım için insülinim aniden artıp azaldı ve bu durum enerjimin hızla azalmasına ve bir saat içinde tekrar acıkmama yol açtı. Yerel halkın yediklerinden sipariş ediyoruz.
Önceki müşteriyle aynı siparişi alabilir miyim?
Bir büyük kola, bir patates kızartması, 3 köfteli ve 3 peynirli burger. Aynı siparişime geçelim.
Oy.
Evet.
Onu diyorum ben de. Dost ateşi sattı gitti. Asıl sen sattın gittin şerefsiz.
Lütfen.
Bayağı hızlıymış.
Günün her saati fast food mekanlarının önünde kuyruk oluyor.
3 köfte 3 peynirli.
Önümüzde 8 araç var.
Siparişin gelmesi sadece 4 dakika sürdü ve çok erişilebilir.
Bu menünün tamamı 2250 kalori ediyor.
Uy, yenir ha.
Burada en sık tercih edilen bu. Zaten çok az insan patates ve kola olmadan hamburger yer.
Yenir.
Şehirdeki süpermarketleri göreceğiz.
Yenir yenir. Oh, servis bile obez. Aynen öyle. Lan Pezo sigara molasındaydım. O canı çekti, yenmez. Nasıl yenmez lan, yenir lan.
Bir McAllen'lı gibi akşam yemeği hazırlamadan önce malzemeleri almaya geldik.
Walmart.
Raflardaki ürünler buradaki insanların aşırı kilo almalarının bir başka nedeni.
Atıştırmalık alacaksan cips herkesin favorisi.
Her gün büyük bir paket cips yemek ayda fazladan 33.000 kalori.
Oy.
Yani 4,2 kilo vücut yağı almak anlamına geliyor.
Bunlar ufak boy cipsler. Muhtemelen çoğu kişi tek seferde iki paket yiyordur.
Gün boyunca çoğu insan kalorisi yüksek ama besin değeri sıfır olan yiyecekler tüketiyor. Bunlara boş kalori deniyor.
Bir porsiyon 350 mililitre. 39 gram ilave şeker içeriyor.
Kola ne kadar? 2 dolar mı? Pahalı lan Türkiye'ye göre. Walmart Türkiye'de yok lan, bunlar nasıl obez? Türkiye'de ki zaten burası. Burada diyet yapanı döverler. Öyle öyle.
Yani bu bayağı şeker.
Ruhi Çenet'e ters ters bakıyorlar zaten.
Kalori bakımından çok yüksek ve içimi oldukça kolay.
Bu adam spor yapıyor baksana.
Piyasadaki meyve sularının çoğu aslında aromalandırılmış şekerli su.
Tek herhalde spor yapan bu adam.
Bunların gerçek meyveyle uzaktan yakından bir ilgisi yok.
İçlerinde gerçek vitamin ve mineral yok. Tekstilde kullanılan bazı sentetik boyalar bu ürünlerde de renklendirici olarak kullanılıyor. Ancak
Yok ya. Hayır, Türkiye ile obez ülkeyi karıştırıyorum. Sadece yiyecek var lan. Öyle öyle şey yok.
taze sebze ve meyvelere ulaşmak burada pek kolay değil.
Bak sebzelere bak.
Bunu 16
Göz önünde değil. A0 Türkçe valla. Niye ya? Biz ekmek yemeyen hep göbek çıkıyor. Oğlum harbiden lan bir yarım ekmek yesek, dilimi katletin kes. Yarım ekmek yesek kilo alıyoruz la biz. Makarna hep. Beynimiz o yüzden çalışmıyor ya.
dolara mı satıyorlar? Sağlıklı beslenmek bu kadar pahalı olmamalı.
3 köfte kolay değil.
Ne kadar?
Bunu 16 dolara
Oha, kola 2 dolar, bu 16 dolar. Tabii ki ben de gider kola alırım.
mı satıyorlar? Sağlıklı beslenmek bu kadar pahalı olmamalı.
Et yemiyor.
3 köfteli hamburger menülerinin 12 dolardan az tuttuğu bu şehirde kimse meyveye 16 dolar vermeyi tercih etmiyor.
Aa bak. Yani haklı olarak o da ver. Adam vermez. Meyve vereceğime gider burger gömerim diyor.
McAllen halkı ABD ortalamasından %30 daha az kazanıyor ve bu sağlıklı beslenmeyi zor kılıyor. Daha ucuz, lezzetli ve kolay olan fast food'a yönelmemek büyük bir irade gerektiriyor. Halk için
Şaka şaka, az önce bir tepsi et yedik. Lanet olsun adamım. Oh shit.
iş çıkışı ucuz ve hazır yemekler daha cazip. Tıpkı bu mısır kaplı sosis gibi.
Oy.
Üzerindeki katkı maddesi içermez ve gerçek bal etiketlerine rağmen içinde mekanik olarak işlenmiş ucuz macun kıvamında hindi eti ve bal yerine büyük ölçüde mısır şurubu kullanılıyor.
Aa, orospu çocukları.
Bunlar gerçek yemek değil. Çocuklara bunları yedirdiklerine inanamıyorum. 9 vitamin ve mineral içeriyormuş. Bu besinleri almanın en iyi yolu bu değil. Düşük kolesterol.
Kutuda kalp simgesinin içinde kalp sağlığını destekler yazıyor. Ama aslında bu ürün kalp rahatsızlıkları riskini arttırıyor.
Siktir lan.
Rengarenk ambalajlarıyla bu ultra işlenmiş gevrekler çocukları hedef alıyor.
Dikkat çekiyor. Tabi dikkat çekiyor oğlum.
Şu plastik tabaklara bakın. Ama sağlıksız bir örnek hamburger ve patates kızartması. Akla gelen ilk yiyecek bunlar olmamalı.
Sadece restoranlarda fast food var.
Bu resimler sağlıksız beslenmeyi normalleştiriyor.
Vallahi öyle.
İlave
Fast food olmayan şeyi de gördün mü? 16 dolarla. Şeyden daha ucuz. Şeyden daha pahalı. Burger'dan daha pahalı. 3 köfteli yanında büyük boy patates, büyük boy koladan daha pahalı.
şeker içermez. Gerçek mi? Bilmiyorum. Pek inanmadım ben.
Yerel halkın tercih ettiği ürünleri aldık ve şimdi bir McAllen yemeği hazırlıyoruz.
Nick, bize klasik bir McAllen yemeği hazırlar mısın?
Evet, elbette.
Şef Nick DiGiovanni nasıl bir akşam yemeği hazırlayacak hayal edemiyorum.
Kızarmış tavuk yaparak başlıyoruz. Tüm Amerikan yemekleri bol yağlı ve tuzlu olur. Şimdi tencereyi yağla dolduralım.
Kanola yağı fazla miktarlarda tüketildiğinde zararlı olabilecek toksik bileşenler içeriyor. Yağın kızarmasını beklerken koca bir milkshake yapıyoruz.
Abo!
Nick 6 kaşık dondurma ekliyor. Aromasını güçlendirmek için her biri 65 kalori olan 5 adet kurabiye ekliyor.
Mikser doluyor.
Oraya o.
Kıvamının daha yumuşak olması için krema da ekliyor.
Bunun her bir kaşığı 50 kalori ediyor.
Oh!
10 kaşık tamı tamına 500 kalori demek.
3, 5, 7, 10.
Kaloriyi arttırmak bu kadar basit.
Yeterli mi? Sadece bu karışımda toplamda 2250 kalori var diyebilirim.
Oh!
Şimdi hepsini karıştırıyor.
İştah açıcı kokuyor.
Karışımı bardağa döküyor. Krem şanti mevcut kaloriyi arttırıyor. Bu esnada kızaran tavuk yağı bir sünger gibi içine çekmiş. Nick'in önceden hazırladığı peynirli makarna da hazır.
Oh! McChicken de var.
Çıtır tavuğumuz, peynirli makarnamız, patates kızartmamız, milkshake'imiz ve de gazozumuz hazır.
Bu 7000 kalorilik menü bir kişinin günlük tüketmesi
Abo! 3 katı lan. Alması gereken günlük alması gereken 3 katını tekte alıyor.
gereken miktarın çok üzerinde yağ ve karbonhidrat içeriyor.
Bunun içerisinde neredeyse 110 gram şeker var.
Gerçekten mi?
Sadece bunda.
Tüm bunları yerken sağlığımı mahvediyormuş gibi hissediyorum.
Pekala, bunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Daha yarısındayım.
Bugün yediğim her şeyin toplam kalorisini hesaplamadan önce yıllarca her gün böyle beslenen birinin nasıl bir hayat yaşadığını görmeye geldik. Kendi vücuduna hapsolmuş obez bir bireyin evindeyiz.
Kapıyı açabilecek mi acaba?
Merhaba, girebilir miyiz?
En arka odaya doğru ilerleyin.
Tamam.
Sizi bekliyor.
Hikayesini gönüllü olarak anlatmış olmasına rağmen onu korumak için yüzünü bulanıklaştırdık ve kimliğini gizledik.
Selam. Nasılsın?
Ne haber kardeşim?
İdeal vücut ağırlığının en az 275 kilogram üzerinde ve aşırı kilosu nedeniyle hayatını yalnızca yatağında geçiriyor.
Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. En son tartıldığımda 342 kiloydum.
Ay.
Peki boyun kaç?
Boyum 1.74.
Bunlar nasıl geçiniyor?
Neden bir oksijen
Oğlum geçinmek bir şey yok ki. Daha ucuz burada.
Ya dedim ya, adam kavun yese daha pahalı. Kavun elma yese daha pahalı. Adamın sağ bacağı kadar değilim ama. Doğru doğru bu arada.
Kullanıyorsun?
<gasps> Nefesim her an kesilebilir. Bu benim için oldukça ölümcül bir durum olabilir.
Hayatını alt üst eden kilosuyla mücadele ederken bir süre evsiz de kalmış.
Kötü bir alışkanlık edindim ve 8 yıldan fazla bunun etkisinde kaldım.
Esrar kimi insanlarda yeme krizleri tetikleyebilir. Yemek yemeyi durduramadı ve yeme bağımlısı haline geldi.
Ha.
Bu yeme davranışı maddelerin bıraktığı boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Ben de 2 katı yemeye başladım.
Kapılardan geçemeyecek kadar kilo aldığı bir noktaya geldi.
<laughs> Bulduğum çözüm ama. Hayatıma karşı bulduğum çözüm.
Günde toplam kaç kalori alıyordun?
Bir günde mi?
Evet, bir günde.
10.000 civarı diyebilirim. 3 tavuk burger, bir köfte burger menü, kurabiye ve soslarla birlikte 20 parça nugget yerdim.
10.000.
Yanında büyük boy patates kızartmasıyla.
Bok ya amına koyduğum.
Bunların dışında evsizler yurdunda her gün çıkan 3 öğün yemeği de yiyordum.
Peki hiç yemek yiyip doyduğunu hissetmiyor
Konuştum ölecek şimdi, kalacak başına. He he.
muydun?
Tıka basa doysam bile beynim bana o bu güzelmiş yemeğe devam derdi.
Diye konuşuyor baksana.
9 ayda ayağa bile kalkamaz hale geldi. Artık yatağa bağımlıydı.
O yıl 90 kilo almıştım.
Yanındaki ilaçlara bak.
Yataktayken mi?
Yataktayken
Yeme bağımlılığı o kadar şiddetliydi ki parası yetmediği zamanlarda yemek uygulamalarını dolandırıyordu.
paket servis uygulamalarından bedava yemek almakla kafayı bozmuştum. Müşteri hizmetlerini arayıp onlara yalan söylerdim.
Gördün mü? Dost ateşi nasıl geçiniyormuş.
Kurye çok kabaydı. Pakette kahverengi yapışkan bir şey var ve dokunmak istemiyorum gibi şeyler. Sonra bana aynı koca siparişi tekrardan
<laughs> 80 kilo taşıyacak buradan geliyor herhalde. Olabilir.
gönderirlerdi ya da paramı iade ederlerdi. Ben de başka bir restorandan bir yemek daha söylerdim.
Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey genelde ne oluyor?
Bu sabah kahvaltıda ne yiyeceğim? Bugün doktor randevum var mı? İlaçlarımı kamera kayıttayken alabilirim. Hadi bunu yapalım. Çantamda bir dünya ilaç var. Tek problemim kemiklerimin iri olması.
Hadi bakalım.
Yoksa sağlığım üst düzey.
Bir de espri yapıyor. Amına koydum. Bir de espri yapıyor ya.
Bu poşetteki bütün ilaçları her gün kullanmak zorunda.
Altımda
Hayatında ilk defa su içiyor. Su içerken yani su içmek için sebebi ilaç.
bezim var. Günde bir ya da haftada bir yıkıyorum. Artık ne zaman kullanırsam.
Oo.
Uyku düzenim. Mesela gece yarısı yatıyorsam ertesi akşam
Oğlum bu sıçarsa var ya 100 kilo sıçar lan bu.
saat 6'ya kadar deliksiz uyuyorum.
Tabi uyursun.
Sürekli yatağın içinde olduğumdan ne zaman uykum var ne zaman yok anlayamıyorum.
O kadar yağ alsam ben de.
Ara vermek ister misin?
Ben iyiyim. İstediğini sorabilirsin. Özgüvenim oldukça yüksek. Bu konular hakkında utanmadan konuşabiliyorum. Diyetisyenim bana bir program hazırladı.
Diyetle 40 kilo verdikten sonra yakın zamanda yürüteç yardımıyla birkaç metre yürüyebilmeye başladı.
Yan taraflarına bak.
Yatağından kalkabilmek için kendisini o kadar zorladı ki diş eti kanadı.
Az ye, egzersiz yap. Artık yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum, fizik tedavi görüyorum.
Abo.
Yapmayı en çok özlediğin şey ne?
Özgür olmak harika bir duygu. Özgür değilsen yaşamanın bir anlamı yok. Hikayemi paylaşmama destek olduğun için sana teşekkür ederim.
Bugün bir McAllen'lı gibi beslendim ve sadece 9 saatte 9825 kalori aldım.
Oha.
Bir ay boyunca her gün böyle yiyip aktivite seviyemi aynı düzeyde tutsaydım yaklaşık 19 kilogram almış olurdum.
McAllen'da obezite yalnızca yiyeceklerden kaynaklanmıyor, kültür, ekonomi ve şehir planlamasının da bir sonucu.
Abo.
McAllen için daha sağlıklı bir gelecek kişisel tercihlerin yanı sıra belediyenin de atacağı adımlara bağlı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Haklı.
İzlediğiniz için teşekkür
Güzel videodu bu arada. Güzeldi. İzlemiş lan.